Elde adam kalmadı Arif. Mesut'la Selin'in acilen dönmeleri lazım. Mesut neyse de Selin'i ikna etmek gerekecek.
Tamam tamam, sen bir yolunu bulursun. Yani sorun yok.
Sen beni dinliyor musun? Hem niye durduk burada? Birini mi bekliyoruz?
Yo. Ha, tamam sen çık, ben uğrarım yanına.
Hayırdır, beni kovalıyor musun ya?
Yok canım, ne alakası var şimdi?
Nereye bakıyorsun öyle? Birini mi bekliyorsun sen?
Amma uzattın be birader, amma uzattın ha.
Arif Bey merhaba.
Müge Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Toplantımız yeni bitti ancak uğrayabildim.
İyi yaptınız, iyi yaptınız. Sizi Asayiş Şube Müdürlerimizden Rıza Soylu'yla tanıştırayım.
Rıza Baba değil mi?
Aa, öyle öyle.
Çok duymuştum isminizi. Memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. Ben de memnun oldum Müge Hanım.
Müge Hanım bakanlıkta mülkiye müfettişi.
Aa,
Kendisiyle çok eskiden Ankara yıllarından tanışıyorum. Sağ olsun yolu buraya düştükçe vakit ayırır, uğrar.
çok güzel, anladım. Ee, tekrar memnun oldum. Görüşürüz, görüşürüz. Ah, görüşürüz Arifciğim.
Güle güle. Güle güle. Güle güle.
Çok beklettim mi?
Yo. Ayrıca seni beklemek de keyifli.
Çok hoşsun.
Neyse. Akşama rezervasyonumuzu yaptım. Çok güzel bir yerde yemek yiyeceğiz. Ha, mütabık mıyız Müge Hanım?
Mutabığız.
Buyurun o zaman.
Harika bir geceydi. Ne zamandır böyle eğlenmemiştim.
Daha sık gelmen lazım. Bu kadar ayrı kalmayalım.
Ayrı kalmak benim de canımı sıkıyor. Keşke Ankara'ya tayin olsan.
Keşke sen İstanbul'a gelsen. Aynı şehirde olsak. Seni bu kadar özlemesem.
Bu akşam beraberiz işte. Tadını çıkaralım.
Tamam.
Hadi gel.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Nereye?
Otele. Yolu tarif edeceğim ben.
İyi.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Al çocuğum.
Sen burada mı kalıyorsun?
Ne o? Beğenemedin mi müdürüm?
Hayır hayır, ondan değil. Buranın sahibiyle meşgulüz bir süredir.
Meslek hastalığı bu. Rahat ol biraz. Birer kahve içelim odamda. Hemen gitme.
Ha, bilemiyorum ki.
Bence biliyorsun. Hadi.
Tamam. Geldi.
Evet geldi, buyurun.
Gel canım gel.
Bir ipucumuz daha var. Hem Alpay'ı cezaevinde şişleyen Yaşar, hem de Alpay'ı hastanede öldürmeye kalkan Yıldırım. İkisinin de telefonlarını inceledik. En son konuştukları numara aynı çıktı.
Hat kimin?
Mezardan dediğimiz cinsten başkomiserim. Geçen sene ölmüş birine ait.
Birileri Alpay'ı kafasına takmış.
Bu sinyal takibi falan?
Yaptık abi. Kadıköy'de bir otelden sinyal vermiş en son.
Mekan tanıdık. Tefo'nun oteli.
Yine mi Tevfik Moralı yani?
Bu herif çok karşımıza çıkıyor. Otelinde vukuat eksik olmuyor Alpay'ın kızının ölümünden beri.
Bu otelle ilgili başka söylentiler de var. Şantaj vesaire.
Şantaj mı?